Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde inanılmaz lezzetli, harika bir zeytinli ve dereotlu mayasız poğaça yapacağız. Bu poğaça tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, poğaçamızın hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında çok güzel bir şekilde yumuşamış olan iki yüz elli gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı yoğurt ve bir tanesinin sarısını üzeri için ayırmış olduğum iki tane yumurtayı ilave ediyorum ve malzemeleri spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra un kabımı yanıma alıyorum. İlk etapta undan az bir miktar koyuyorum ve üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker ve iki paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve şimdi hamur yoğurma kabında toparlanana kadar ilk etapta spatula ile karıştırıyorum. Ve hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman belirttiğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda beş buçuk su bardağından bir parmak eksik un kullandım. Kıvamını görüyorsunuz. Elinizi yıkadığınızda ele yapışmayan oldukça yumuşak bir kıvamı var. Şimdi diğer malzemeleri içine ilave edebiliriz. Bu arada ben yeşil zeytin ve siyah zeytinlerin çekirdeklerini çıkartarak küçük küçük doğradım ve küçük bir kase kadar ilave ediyorum. Ve bir buçuk tane kapya biberi de yine küçük küçük doğradım ve yarım demet dereotunu da aynı şekilde doğrayarak ilave ediyorum. Ve şimdi eklemiş olduğum malzemelerle beraber yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada eklemiş olduğumuz malzemeler hamurun kıvamını biraz seyreltebilir, yani sulandırabilir. O yüzden çok fazla abartmadan çok az arada sırada un serperek hamuru toparlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça yapışkan bir hale geldiği için arada sırada un serpiyorum ve hamuru güzelce yoğurarak toparlıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra poğaça hamurumuz hazır. Şimdi poğaçalarımıza şekil vermeye geçmeden önce hamurdan küçük bir mandalina büyüklüğünde kopartarak yuvarlıyorum ve bir kenara alıyorum. Ve ben şimdi poğaça hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum.
Evet, hamurun hepsini beze haline getirerek tamamladım. Şimdi tezgah üzerinde bir tanesine hafifçe bastırarak çok az genişletiyorum ve tam ortasına kaşar peyniri koyarak kapatıyorum. Daha sonra videoda izlediğiniz gibi şekil veriyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Ve ben şimdi poğaçaların hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Evet, poğaçaların hepsini tamamladım ve gördüğünüz gibi tam bir fırın tepsisi poğaça çıktı. Bu arada fırınımı da alt üst fanlı ayarda yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken ayırmış olduğum yumurta sarısını poğaçaların üzerine sürüyorum ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, poğaçalar pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim ve videoda gördüğünüz gibi altları ve üstleri güzelce kızardığında fırından çıkartalım lütfen. Evet, gördüğünüz gibi poğaçaların görüntüsü lezzetini anlatıyor bence. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli, şahane bir mayasız poğaça oldu gerçekten. Eğer daha önce bu şekilde denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.